Heh. Ya önce bir sıkma, yön çevireceksin öyle. Ondan sonra yönü buldun mu sıkarsın. Yönü bulduktan sonra. Dönüyor mu?
Döndüreceğiz bir dakika.
Ha. Babana da gönder. He?
Gönderiyorum.
Nasıl la?
Dur, yayın açıyor.
Ha?
Yayın açıyor. Dur bakayım bir. Ya Allah, bismillah.
Televizyonu az daha şöyle çek la. Buzdolabına doğru. Çek çek çek. Tamam.
ATV.
Kudret Candemir'in soyunu devam ettirmek için Maria ile Mustafa'yı evlendirmesini bekleyeceğiz.
Hah, geldi. Sık orada.
Ya sen iyice kafayı yedin ha.
Sık ikisini de sık.
Mustafa evli evli. Hem de Haşmet Yalçınoğulları'nın kızıyla evli.
He.
Gitti.
Bokumu gitti ha.
<laughs> Yayın gitti lan.
Oğlunu bakar ne de kızını.
Ya nereden biliyorsun bebeğin erkek olacağını?
Bilmiyorum Bekir, bilmiyorum.
Şimdi hepsini göster diyor mu?
Ama insan küçücük bir umut için koskoca dünyayı nasıl yakıp yıktığını iyi biliyor.
Bakacağım şimdi. Kanal 7 ha gösteriyor. En zayıf A2'dir.
Ah Tanrım, bu ne? Ayol gerçekten ayı bu. Ayı. Şu horlamaya bak. Sanki orkestra çalıyor çadırda. Ah! Allah'ım. Ah Murat Beyciğim. Şurada siz horluyor olacaktınız. O horlama bana bir
Bir baksana hepsine la.
Baba.
şakası gibi geliyor. Sakın beni bekleyin.
TRT kanallarına çek bakayım mı?
Bak. Ona bak ona.
Ay mükemmelmiş.
Bu.
Sen o değilsin.
Ah
Elleme, tek tek git.
Bir deri bir kemik.
Dur geliyor.
Açılışı sizin
Bir de zor kesiliyor.
Oo lan uyducu muydu mübarek ya.
Diye atlamayalım.
Figaniköy'ün yeni uyducusu benim enişte.
O kadar.
Ha. Bir daha bas, 12'ye bas bir kere yukarı çık.
İkinci en büyük kenti olan Gence kenti.
Kaça?
Yukarı çık.
Petro Poroshenko da koronavirüsle mücadele ediyor.
Tamam.
Durumu ağırlaşan Poroshenko hastaneye kaldırıldı.
Yan gitti yine.
Koronavirüse yakalanan Amerika Birleşik
He?
Tamam, iyi.
Sallanıyor da ondan enişte.
Devletleri Başkanı Donald Trump tedavi gördüğü Walter Reed Hastanesi'nden halka seslendi.
Tamam.
Trump durumunun iyi olduğunu, yakında geri döneceğini söyledi.
Kızım. Bantım nerelerde?